Erzurum İl Müftülüğü anlamlı bir projeyi hayata geçirdi. Üstelik bu proje Türkiye'de bir ilk. Terminal Caddesi'nde bulunan yüzüncü Yıl Parkı Diyanet Genç Ofis'e çevrildi. Erzurum İl Müftü Yardımcısı Doktor Sebahattin Erdoğan basın mensuplarıyla buluştu. Genç Ofis'e Erzurumluların ilgisi oldukça fazla. Genç Ofis sadece yetişkinlere hitap etmiyor. Çocuklar için oluşturulan özel alanlarda da çeşitli faaliyetler yapılıyor. Erzurum İl Müftü Yardımcısı Doktor Sebahattin Erdoğan, böyle bir lokasyona sahip ilk ve tek Diyanet Genç Ofis olduğunu ifade etti.
Türkiye'de e, bu lokasyonda e, bir genç ofis e, henüz e, bildiğimiz kadarıyla e, yok. Biz burada <clears throat> gençlerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Gençlerimizi e, daha çok İslami şuurla şuurlandırıp kanalize etmeye çalışıyoruz. E, dört aylık süreç içerisinde yaklaşık olarak elli bin ailemize ve gencimize biz burada hizmet vermişiz.
Genç Ofis ilerleyen yıllarda halka da tamamıyla açılacak. Manevi danışmanlar eşliğinde dertler dinleniyor, rehberlik yapılıyor. Hiçbir ücret talep edilmiyor.
Gençlerimizden hiçbir ücret talep etmeksizin kendilerine çaylarını, kahvelerini e, ikram edip e, manevi danışmanlarımız yoluyla onların e, dertlerini dinleyip e, dini e, rehberlik etmek için e, buradayız.
Kış aylarında da Genç Ofis çeşitli faaliyetlerle çalışmalarına devam edecek.